Herkese merhabalar, ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Sena. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu hepinizin bildiği ve yemeklerde kullandığı bir baharat olan kimyonun faydaları. Hemen anlatalım. Siz de profesyonel destek alarak ve sağlıklı zayıflamak isterseniz Diyet Asistan'ın online diyet hizmetinden faydalanabilirsiniz. WhatsApp üzerinden her gün iletişimde kaldığımız online diyet hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Kimyon çok yönlü bir baharattır. Kimyon bitkisi, kimyon tohumu, kimyon çayı gibi birçok formda karşımıza çıkmaktadır. Kimyonun faydaları: iltihabı azaltır, sindirim sağlığınızı arttırır, kilo kaybınızı arttırır. Kimyonun faydalarının yanı sıra kimyonun yan etkileri de mevcuttur. Karaciğer ya da safra kesesi disfonksiyonu olan herhangi biri kimyondan kaçınmalıdır. Çünkü bazı kanıtlar safra kesesi boşalmasını önleyebileceğini öne sürmektedir. Ekmekler, hamur işleri, köriler veya yahniler hem tatlı hem de tuzlu yiyeceklerde kullanılan bir baharat çeşididir. Kimyon uzun zamandır yemek pişirme ve bitkisel ilaçlarda kullanılan eşsiz bir baharattır. Sık sık karıştırılsa da bu küçük kahverengi bakla gerçekten kimyon bitkisinin kurutulmuş meyvesidir. Hafif acı, toprak tadında meyan kökü, kişniş, anason ve rezeneyi hatırlatabilir. Ekmekler, hamur işleri ve yahniler gibi hem tatlı hem de tuzlu yiyeceklerde bütün olarak ve öğütülmüş olarak kullanılabilir. Tıbbi olarak kullanıldığında kimyon çay haline getirilebilir veya ek olarak alınabilir. Esansiyel yağlarını cildinize de uygulayabilirsiniz. Aslında ortaya çıkan araştırmalar farklı lezzetlerinden sorumlu olan aromatik bileşiklerin sindirim sisteminin iyileştirilmesi ve sağlıklı yararlarının olabileceğini göstermektedir. Bazı kimyon bileşikleri güçlü antioksidan ve antienflamatuar özellikler içermektedir. İltihaplanma doğal bir bedensel tepki olsa da kronik iltihaplanma bağırsak hastalığı gibi çeşitli hastalıklara yol açabilir. Belirtileri ülser, kramp, gaz, ishal, bağırsak aciliyeti ve sindirim dokusunun tahrişini içerebilir. Kimyon, kilo kaybı ve vücut kompozisyonunu da destekleyebilir. İlk araştırmalar kimyonun kilo kaybını teşvik edebileceğini ve çeşitli iltihaplanma durumlarında ve sindirim bozukluklarının tedavisinde yardımcı olabileceğini göstermektedir. Hızlı kilo verme yöntemlerini deniyorum, zayıflama çaylarından hiç sonuç alamıyorum diyorsanız, sağlıklı biçimde beslenerek kilo vermek ve online diyet hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Kimyon dünya çapında etkili ve nispeten ucuz bir baharattır. Pek çok markette kolayca bulabilirsiniz. Kimyon en iyi çavdar ve soda ekmeğinde bir bileşen olarak bilinir. Ancak bazı şekilde kekler, kurabiyeler, krotonlar, akşam yemeği ruloları gibi diğer unlu mamullerde de kullanılabilir. Meyveli tatlılara, turta, reçel ve krema gibi tatlılara da hafif bir tutam konulabilir. Ayrıca köriler, güveçler, çorbalar, yahniler ve soslar gibi lezzetli yiyeceklerde de kullanabilirsiniz. Kavrulmuş sebzeler için baharat olarak deneyebilir ve lahana turşusu gibi salamura veya fermente edilmiş yiyeceklere de ekleyebilirsiniz. Kısaca Her ne kadar yaygın bir tohum olarak kabul edilse de kimyon bitkisinin meyvesinden gelmekte, çeşitli mineral ve bitki bileşikleri içermektedir. Aslında kilo vermeye yardımcı olabilir, enflamasyonu hafifletir ve sindirim sağlığını arttırabilir. Bu çok yönlü bileşen tatlıları, sosları, ekmekleri ve unlu mamulleri tatlandırmak için öğütülmüş olarak da kullanılabilir. Genel olarak çok güvenli olmasına rağmen çocuklar, hamile, emziren kadınlar, karaciğer ve safra kesesi hastalığı olanlar için kimyon kullanılmamalıdır. Rutininize ekleme konusunda herhangi bir çekinceniz varsa doktorunuzla mutlaka konuşmalısınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.